Allah razı olsun.
Teşekkür sebep olacak.
Minnettarız geldiniz.
Allah razı olsun.
Duanızı isteriz.
Ben, ben de teşekkür ediyorum. Böyle bir program hazırlanmış. Ee, layık olmaya çalışacağım şeyler, ifadelerden dolayı çok mahcubum tabii ama hepinizden Allah razı olsun. Mevlam gördüğünüz ve tanıdığınız gibi eylesin inşallah.
Amin.
Aciz.
Dileriz bugünden daha iyisini görürsünüz.
İnşallah.
Daha fazlasını görürsünüz.
Aha, Allah razı olsun inşallah.
Dileriz kızlarınız sizi geçer. Geçsinler.
Hep onu dedim, geçsinler tabii. Ee, ne diyeceğim şimdi, aklımdaydı hemen gitti. Yaş seksene bir sene kaldı. Bu Mayıs'ın sonunda dünyaya gelmişim. Mayıs yirmi dokuz. Ve ne çabuk geçiyor yıllar. Ama bana bu ömrü hasta da olsam, ne olursa olsun bugünü görebilmek, bilmeyi ihsan ettiği için Rabbime hep şükrediyorum. Hamdolsun gözlerim açık gitmeyecek. Sizler benim hayallerimin gerçeğisiniz. Allah razı olsun.
Biz sizi meşgul etmeyelim, kızlarınızın vaktinden almayalım. Size estağfurullah duanızı bekleriz.
Çok memnun oldum tanıdığıma.
Ee, kızlarınızı duadan unutmayın. Himmetinizi üzerlerinden eksik etmeyin.
Hepsi benim kızlarım olarak görüyorum.
Elhamdülillah.